Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bizim bir Ömür Derman vardı, hatırlar mısınız? Komşular onu veteriner hekime tedavi ettirmişlerdi. Ömür Derman çok hastalanmış. Komşular da bizi aradılar. Ve onu veterinere götürdük, bizim veteriner hekime sağ olsun. Bugün tedavisinin ikinci günü. Bizim ev, evimizde de bugün üçüncü günü misafirliğinin. Ben de şimdi ona yoğurt ve kıyılmış mama koydum. Çünkü dişlerinin birçoğu yokmuş ağzında. Veterinerimiz oldukça da yaşlı dedi Derman Ömür için. Ağzından salyalar akıyor. Sürekli ağzı kanıyor. Çok ağır bir hem üst hem alt solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor. Çok üzüldüm gerçekten. İsterdim ki komşularım sağ olsun bunu veterinere götürdüklerinde veteriner hekim bunu güzelce tedavi etsin versin. Tedavi oldu zannediyorduk. Maalesef hayvan tedavi olmamış. Şöyle yaklaştırayım biraz. Çok korkuyor. Elimde de eldiven var. Hışır hışır ediyor. Kusura bakmayın. Çünkü bunun hastalığının çok bulaşıcı olduğunu söyledi veteriner hekimimiz. Ve diğer kediler de var. Onlara bulaşmaması için eldiven, maske kullanın. Kıyafetinizi değiştirin yanına girip çıkarken dedi. Baksanıza ağzına gözüne yavrum. Ne hale gelmiş. Çok da zayıflamış. Şu an burada dünden beri öyle yiyor ki sanki hiç kıtlıktan çıkmış gibi. Birçok insan bana kızıyor. İşte diyorlar ki bırak şu kedileri doğasına, doğada kalsınlar. Bunlar nasıl olacak? Sokaklarda yiyecek yok, su yok. Nasıl doğada bir de soğuk hava, nasıl baş edecekler? Şu hayvanın haline baksanıza, inliyordu resmen. İnim inim inliyordu. Bahçede bir tane daha inleyen hayvan vardı ama onu yakalayamadık. Bizde hava o kadar soğuk ki geceleri eksi on bir, eksi on beşi gösteriyor. Ah, Göksu Şensoy Hanım hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Amin. Allah razı olsun. Dün e, ben sokağa çıktım. Gerçi her gün yapıyorum da evden su alıyorum. Sokaklarda bizim e, koyduğumuz kaplar var. Onlara su koyuyorum. Çünkü sular çok hızlı donuyor. Bir de bir marketin önünde beni bekleyen köpekler var çok sayıda.
Dün yine onlara gittim. beş litrelik hemen bir su aldım marketten. Üzerini kestim. Koydum. O kadar mutlu oldu ki hayvanlar. Bolca ekmek aldım hayvanlara ve kuru mama götürdüm. Büyük bir paket götürdüm. Paketin üzerini kestim. Öylece bıraktım. Tabak gibi yaptım kartonunu. Yani bir beş kilo kadar kuru mama bıraktım oraya. Bizim de alım gücümüz çok düştü. Yani ancak yetiştiremiyoruz. Hayvan sayısı çok fazla. Köpekler böyle marketten çıkanlara öyle bir bakıyorlar ki bir şey bekliyorlar. Benim attığım ekmekleri bir saniyede yediler. Normalde hayvanlar ekmek yemez. Hava çok soğuk, bir de ancak o kadar alabildim. Her zaman ciğer tavuk alıyordum ama bu sefer ekmek aldım bolca. Tabii ki Allah yardım etsin. Onlara da bize de. Şuna baksanıza, ağzından kanlar, salyalar akıyor Derman Ömür'ün. Ümmü Hanım hoş geldiniz. Allah sizden de razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, Yasu abla, size kendi adıma çok teşekkür ederim. Allah sayımızı artırsın şu masumlara. Ben de kıyamam. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok güzel dualar ediyorsunuz. Yazıyorsunuz bana. Burada çok güzel takipçilerim var. Hayvanseverler. Şöyle iyice yaklaştırayım da çok korkuyor. O yüzden yaklaştıramıyorum. Ağzından kanlı salya akıyor. Böyle bir beş dakika göstereyim istedim. Derman Ömür'ü çok merak edenler vardı. Takipçilerim biliyorlar. Bizim bahçeye yemeğe gelirdi yazın. Bir türlü yakalayamıyorduk. Komşularım sağ olsunlar. Çok çok iyi bir ücret ödeyerek bize yakın bir veterinere bırakmışlardı. yirmi üç gün orada tedavi olmuştu. Ama hayvan tedavi olmak yerine ben gördüğümde resmen bitmişti yani hayvan. Çok zayıflamıştı. Bacakları yara içinde, bir bacaklarını gör-, görseniz göstermiyor şu anda. Şuna baksanıza, ağzı, burnu, her şeyi yara içinde yavrum, yazık. Şöyle ben de büyüteyim de bir ekrana da eldivenle dokunmak çok zor. Şöyle bakar mısınız? Ağlamış, gözünde yaşlar kurumuş. Öyle inliyordu ki anlatamam. Komşularım da çok çaresiz kalmışlar. Bize haber gönderdiler. Eşim de gitti. Ee, Derman Ömür'ü aldık getirdik.
Veteriner hekimimiz dedi ki e, evde hiçbir yere hani değmesin, bulaşmasın. Çünkü çok bulaşıcı dedi. Diğer kedilerinize bulaşır dedi. O yüzden bu Zeyna'nın kafesine koyduk. on gün tedavi olacak. İnşallah on gün sonra toparlanır. Bizim veteriner hekimimiz Allah razı olsun çok çok iyi. Hem çok bilgili hem de çok iyi bir insan. Dört dörtlük. <clears throat> Bakalım şöyle okuyayım sizden gelen mesajları da. Yasu abla diyor ki yavrum ya kıyamam, Rabbim size de güç kuvvet versin. Amin. O kadar ihtiyacım var ki güce kuvvete. Geceleri bile biz kaç defa su dolduruyoruz bahçede. Çünkü anında donuyor sular. Hayvan su içmek istiyor ya. Ben suyu doldurur doldurmaz hayvanlar koşa koşa suya geliyor. Kusura bakmayın, uykusuzluktan sesim gitti. Ben de rahatsızım. Ümmühan Hanım diyor ki bizim köyde <clears throat> kaynanamın on beş tane kedisi var. Onlar bizim canımız, çok seviyoruz. Allah razı olsun. Allah kaynananıza da size de sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Toraman anne hoş geldiniz. Toraman annesi Derman Ömür'ü gördünüz mü? Bakar mısınız? Ah Toraman annesi. Koruman anne diyor ki Toraman annemiz kurban olurum masumum kıyamam ne oldu yeniden hastalandı diyor. Toraman annesi biz iyi haberlerini almıştık. İyileşti diye sevinmiştik ama maalesef hiç tedavi olmamış bu çocuk. Gelir gelmez tekrar hastalanmış. Ağzından kanlı salyalar akmaya başlamış. Bunlara bakan çok iyi iki tane abla var. Ee, onlar bizi aradılar, bize haber verdiler. Çok hasta olduğunu söylediler. Diğer veterinere çok para ödedik ama hayvan maalesef hemen hastalandı. Tedavi olmamış dediler. Eşim de gitti aldı sağ olsun. Getirdi. Dünden beri bizim veteriner hekimimize götürüyorum. Bugün veteriner hekimimiz daha çok beğendi. Dün size çekip atamadım. Çok yoğunum gerçekten. Yani diyorum ki hani burada bununla uğraşacağıma gider sokakta iki hayvana mama veririm, su koyarım diye düşünüyorum. O yüzden dün gösteremedim size de bugün bir göstereyim istedim. Dua istiyorum size, sizden derman ömür için. Toraman annemiz diyor ki Rabbim şifalar versin güzel masumum. Çok geçmiş olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Amin diyor. Amin. Allah razı olsun. Ümmühan Hanım diyor ki çatıyı onlara ayırdık köy evimizde diyor. Allah sizden binlerce kez razı olsun. Evinize bereket yağsın inşallah. Ömrünüz uzun olsun Ümmühan Hanım.
Göksu Şensoy bize kalpler göndermiş. Sizin de ömrünüz uzun olsun. Sağ olun. Elleriniz dert görmesin inşallah. Toraman annem diyor ki vay garip kuzum ne oldu sana, iyileşti biliyorduk. Evet, biz de iyileşti biliyorduk ama <laughs> maalesef iyileşmesi çok uzun sürmedi. Hemen hastalandı. İyileşmemiş, tedavi olmamış. Ben insanlardan şunu istiyorum ya, herkes işini iyi yapsın Allah aşkına. Ne hale geldik işini iyi yapmayan insanlar yüzünden. Derman Ömür de dinliyor. Bakar mısınız ağzından nasıl salyalar akıyor. Zeyna da öyle. Zeyna da hala ishali kesilmedi. Çok güzel iyileşmişti çocuğum. Test yaptırdığımız yerde dediler ki bunun koronasını tedavi edelim. Biz de tamam dedik. Bir ilaç, antibiyotik verdiler. O antibiyotik de Zeyna'yı yeniden ishal yaptı. Bu sefer başka bir veteriner hekime rica ettik. Gelip Zeyna'ya tedavi uyguluyordu. Yani işte bu işini iyi yapmayan insanlar yüzünden perperişan oluyoruz. Ne diyeyim bilmiyorum ki, sözün bittiği yerdeyim. Evet, Toraman annemiz vay garip kuzum ne oldu sana diyor. Ne olsun Toraman annesi, dua edin. Serpil'cim hoş geldin, günaydın canım. Ümmühan Hanım kıyamam, evden ayrılamıyor resmen, arkasından ağlıyorlar kediler diyor. Aynen öyle Ümmühan Hanım, biz de öyle hiçbir yere gidemiyoruz. Hiçbir yere gidemiyorum, hiç misafir de kabul edemiyorum. O kadar yoğunuz yani. Toraman anne diyor ki bu da aynı Zeyna gibi garibim diyor. Aynen öyle. Yasu abla sizi de sayfama beklerim hanımefendi, destek olun, olalım birbirimize demiş. E, Yasu abla çok teşekkür ederim. Sizi listemde görünce inşallah ben de ziyaret ederim. Ben hep listemden geliyorum. Video altından ya da böyle canlı yayından bulamıyorum. Çok teşekkür ederim. İnşallah eğer siz e, abonelik yaptıysanız ben de listemde görünce gelmek isterim. Toraman anne diyor ki Allah'ım binlerce kez razı olsun, sağ olasınız. Amin Toraman annesi, çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler. Toraman anne soğuklarda tekrar hasta olmuş diyor. Aslında soğuklardan değil Toraman anne. O iki tane abla bunlara bakıyor demiştim. Onların sokağının kedisi Derman Ömür. Ee, şöyle bir camlı bir bölmeyi kapatmışlar. Yani bir, bir yer yapmışlar bahçelerinde kapalı ve orada onlar da elektrik sobası yakıyorlar. Sıcak oluyor yani. Evleri de kedilere açık. İsteyen kedi giriyor çıkıyor. Yani kaldığı yer iyiydi.
Derman Ömür o konuda şanslı. Ama dediğim gibi işte bir kere bir hastalanmış ve tedavi olamamış çocuk. Ümmühan Hanım diyor ki kardeşim Allah senden de razı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim bu dünyada sıkıntı yaşatmasın. Amin. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Rabbim size de aynı şekilde bolluk, ferahlık, sağlık, mutluluk, huzur versin. Siz de güzel duanızın içinde olun. Çok güzel dua etmişsiniz. Ümmühan Hanım kıyamam ben ona diyor. Toraman annemiz diyor ki Rabbim gücünüze güç katsın. Tırnağınıza, ayağınıza, tekerinize taş değmesin. Amin diyor. Amin. Bu dualarınız bana o kadar iyi geliyor ki bana da hayvanlara da. Ben duanın gücüne çok inanırım. Ve faydasını da çok görüyorum. Vay gariplerim, vay çaresiz yavrularım diyor Toraman anne. Mehmet Budak Bey diyor ki kaç yaşında ablacığım? Evet, e, kaç yaşında dedi? dört yaşından büyük dedi. Bu Derman Ömür için. Yaşlı dedi. Yaso abla tamam abone oldum beklerim diyor. İnşallah listemde görünce gelirim. Zaten abone olanlar abonelik listesinde görünüyor. Oradan dönüyoruz. Ama abonelikleriniz kapalıysa görünmez. Hani onu da söyleyeyim. Aboneliklerinizin açık olması gerekiyor görebilmem için. Benimki açık. Ben kime abone olursam o listesinde beni görür. Serpil Hanım diyor ki çok geçmiş olsun, Rabbim şifa versin inşallah diyor. Amin Serpil ablası, çok teşekkür ederim. Toraman annemiz Rabbim şifalar versin güzel masumum. Rabbim merhametini sürsün güzel günler hürmetine, Şafi ismi şerefi hürmetine şifalar versin. Amin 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 ecmain. Çok güzel dualar ettiniz. Vallahi moralim yükseldi. Ben bir de şimdi Zeyna'yı ziyarete gideceğim. Oradan da bugün size bir küçük canlı yayın yapmak istiyorum. Öğleden sonra gideceğim. Önce gidip bir tavuk alacağım. Tavuk haşlayacağım. Zeyna tavuğu çok seviyor. Derman Ömür de bugün tavuk suyu içecek. Nasıl dinliyor görüyor musunuz? Çok akıllı. Ona yardım etmeye çalıştığımızı biliyor. Çok da temiz ama tüyleri böyle yumak yumak dökülüyor. Bakar mısınız? Kum kabı falan tertemiz çocuğumun. Örtüler kan olmuştu. Değiştirdim. Ağzı kanıyor çünkü çok kanıyor. Ümmü Hanım diyor ki bizimkiler de o kadar sağlıklılar maşallah. Bir görsen hepsi ton ton havasından helal almak hiç sevmiyorlar kendilerini. <laughs> Ellerinize sağlık, kesenize bereket. Zaten hayvan iyi beslenirse bir de su içerse hasta olmaz ki. Sıcacık bir yeri de varsa niye hastalansın? Kedi olan ev bereketli olur kardeşim diyor. Çok doğru söylüyorsunuz. Kedi olan evin bereketi artar. Bunlar bizim bereketlerimiz. Serpil'cim amin demiş. Amin. Güzel Serpil'im, çok teşekkür ederim. Serpil Hanım benim ilk günden beri takipçim. Canım benim o. Melek kalplim.
Evet, şöyle görüyorsunuz Derman Ömür şimdi size artık veda etsin. Çünkü Derman Ömür e, bizim evde yeni misafir ya, yemeğini yemedi. Hemen şeye gitti, çok iştahla yiyordu. Yoğurdun üzerine kıyılmış mama koydum. Çok sevdi o şekilde. Yoğurt yesin dedi veteriner hekimimiz. Yoğurtta B vitaminleri var. O yüzden ben şimdi sizlere veda edeyim. Derman Ömür de yemeğini yesin. Ben bir tavuk alacağım. Tavuk haşlayacağım bunları ve öğleden sonra Zeyna'yı ziyarete gideceğim. Derman Ömür'ün ağzından bakar mısınız? Nasıl kanlı salya akıyor. Pansuman yapıyoruz ağzına da. Ne diyeyim? Allah yardım etsin. Allah tüm çaresizlere yardım etsin. Kendinize iyi bakın. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Rabbim sizleri kazalardan, belalardan korusun inşallah. Sizleri anneannemin duasıyla uğurlamak istiyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben sizin evinize misafir oldum. Siz de bana misafir oldunuz. Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden. Anneannem hep derdi ki, ellerin dert görmesin, tırnağına taş değmesin, tuttuğun altın olsun derdi. Bu dua size de olsun. Güzel izleyenler, bugün şu anda bizi izleyen herkese olsun. Amin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.